Kremlin Sözcüsü Peskov, Ukrayna ordusunun ülkenin doğusunda yer alan Rusya destekli ayrılıkçı Donbas bölgesindeki saldırılarında Türkiye üretimi Bayraktar TB2 insansız hava araçlarını kullanmasına ilişkin açıklamada bulundu. Kremlin Sözcüsü Peskov, Ukrayna ordusunun Donbas'ta Türkiye'de üretilen Bayraktar TB2 insansız hava araçlarının kullanıldığı yönündeki açıklaması hakkında, Kiev'e bu gibi silahlar tedarik edilmesinin ülkenin güneydoğusundaki durumu kötüleştirebileceği şeklindeki endişeleri haklı çıkardığını söyledi. Peskov, düzenlediği basın toplantısında ilgili soruya, Türkiye ile gerçekten de özel, iyi ilişkilerimiz var. Fakat bu durumda maalesef, bu gibi silahların Ukrayna ordusuna tedarik edilmesinin, temas hattındaki durumun istikrarsızlaşmasına neden olabileceği yönündeki endişelerimiz doğrulanmış oldu, yanıtını verdi. Peskov, görüyoruz ki böyle silahlar, askerlerin eline geçince, potansiyel olarak Ukrayna'nın bu bölgesinde kullanılabilirler. Bu da sadece istikrarsızlaşmaya neden olur ve asla Ukrayna içindeki bu sorunun çözülmesini sağlamaz, ifadelerini kullandı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin Kırım ile ilgili açıklamalarına da cevap veren Peskov, Kırım'ın Ukrayna'ya dönüşüne dair bütün açıklamalar, Rusya'ya karşı toprak iddiasından başka bir şey değil. Bu tür açıklamaların olumsuz sonuçları olabilir dedi. Peskov'un açıklaması, Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'nın Donbas'taki çatışma bölgesinde yürütülen operasyonlar sırasında Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının kullanıldığını teyit etmiş oldu. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, 26 Ekim 2021'de Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Valerii Zaluzhny'nin emriyle Birleşik Kuvvetler Operasyonu'nun yürütüldüğü bölgede Bayraktar tipi keşif ve taarruzi insansız hava araçları ilk kez muharebe amaçlı kullanıldı, denilmişti. Demokrat ve Cumhuriyetçi Amerikalı milletvekilleri, Başkan Joe Biden yönetiminin Türkiye'ye F-16 savaş uçağı satmamaya çağırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin F-35 programı için yaptığı 1,4 milyar dolarlık ödemeyle ilgili, Amerika'nın yeni F-16 önerisi olduğunu söylemişti. Amerika'da gündem olan açıklama, bazı Cumhuriyetçi ve Demokrat isimleri endişelendirdi. Reuters'da yer alan habere göre, Temsilciler Meclisi'nin 11 üyesi, Biden ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'e yazdığı bir mektupta, Türkiye'nin 40 yeni F-16 ve 80 F satın alabileceği yönündeki son raporlar hakkında derin bir endişe duygusu dile getirdi. 25 Ekim tarihli mektupta, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Eylül ayında Türkiye'nin ek bir S-400 füze savunma sistemi dilimi satın alacağını açıklamasının ardından, Amerika Birleşik Devletleri yapımı uçakları bir düşman gibi davranmaya devam eden bir anlaşma müttefikine göndererek ulusal güvenliğimizi tehlikeye atamayız denildi.
Ayrıca mektupta, bu planların ilerlemesi durumunda Kongrenin bu tür ihracatı engellemek için birlikte duracağından emin olsak da, Amerika Birleşik Devletleri şu anda Türkiye hükümetine herhangi bir gelişmiş askeri teçhizatı transfer etmeyi göze alamaz, denildi. Beyaz Saray'ın, mektupla ilgili yorum taleplerine yanıt vermediği belirtildi. Bir Dışişleri Bakanlığı sözcüsü, bakanlığın kongre ile yazışmalar hakkında yorum yapmadığını söyledi. Türkiye, daha önce 100'den fazla F-35 sipariş etmişti. Ancak Washington yönetimi, Rusya'dan S-400'leri satın aldığı gerekçesiyle üretici ortağı olan ve kritik bileşenleri üreten Türkiye'yi programdan çıkarmıştı. Helenik Amerikan Liderlik Konseyi, Ermeni Ulusal Amerika Komitesi ve Kürdistan'ın Amerikan Dostları gibi Yunan, Ermeni ve PKK terör örgütüne yakın lobiler tarafından desteklenen bildiride, F-35'ler karşılığında Türkiye'ye F-16 satışının yapılmaması talep edildi. Öte yandan Amerikalı iki senatör, Başkan Biden'a mektup göndererek, S-400 alan Hindistan'a yaptırım uygulanmamasını istedi. Biden'a gönderilen mektupta, Hindistan'a S-400 alımı ile ilgili olarak Amerika'nın hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele etme yasası yaptırımlarından vazgeçilmesi çağrısında bulunuldu. Mektupta, S-400 almayı planlayan Hindistan'ı Amerika'nın hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele etme yasasından muaf tutmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz denildi. Türkiye'nin başta Doğu Akdeniz'de olmak üzere bölgesel bir güç haline gelmesi, Yunanistan tarafından rahatsızlıkla karşılanıyor. Özellikle Doğu Akdeniz'de, Yunanistan'ın tüm engelleme girişimlerine rağmen bölgedeki haklarından vazgeçmeyen Türkiye'nin kararlı tavrı, Yunanistan'ı çeşitli işbirliklerine itiyor. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerini yasa dışı ilan etmeye çalışan ve bu doğrultuda sık sık Avrupa Birliği'ne çağrıda bulunan Yunanistan, savunma alanında da eksiklerini gidermeye çalışıyor. Daha önce, hava sahasındaki savunma hattını güçlendirmek için Amerika Birleşik Devletleri Fransa ile işbirliklerine imza atan Yunanistan, müttefik arayışını sürdürüyor. Türkiye ile girdiği yarışta yaşadığı başarısızlık korkusuyla sık sık saldırgan açıklamalarda bulunan Yunan hükümeti, yaptığı yeni bir çağrıyla bir kez daha Türkiye'yi hedef aldı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Türkiye'yi deniz yetki alanları uyuşmazlığındaki agresif duruşuna son vermeye çağırdı. Yabancı ülkelerle savunma anlaşmaları yaptığını söyleyen Mitsotakis, biz güvendeyiz. Jeopolitik bir tehdit olduğunu düşünmüyorum. Günün sonunda Türkiye'nin de Doğu Akdeniz'deki bu agresif duruşunun bir sonuç getirmeyeceğini fark edeceğini düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Sözlerine, ittifaklarımızı kurduğumuzu düşünüyorum. Çizgilerimizi çok net şekilde çizdik. Türkiye'nin bir noktada deniz yetki alanlarının sınırlandırılması konusundaki temel sorunun çözümü için Yunanistan ile yapıcı şekilde çalışacağını umuyorum. Biz her zaman diyaloğa açığız ancak ne sindirileceğiz ne de egemenlik haklarımızın tehlikeye atılmasını kabul edeceğiz, şeklinde devam eden Mitsotakis'in bu hadsiz sözleri, Türkiye'ye karşı duyduğu korkuyu da gözler önüne serdi.
Amerika Birleşik Devletleri terör örgütü YPG-PKK, Suriye'nin Irak sınırında maaş bağladığı binlerce Arap unsurundan sınır gücü kurarken, Türkiye sınırı planları merak ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı, 2017'nin sonlarında DAEŞ'in canlanmasını önlemek gerekçesiyle Suriye'de sınır muhafız birlikleri kurma planlarını uygulamaya koymuş ancak Türkiye'nin diplomatik ve askeri baskılarıyla plan hayata geçememişti. Türkiye'nin Ocak 2018'de Zeytin Dalı Harekatı ve Ekim 2019'da Barış Pınarı Harekatı'nı yapması Amerika Birleşik Devletleri ordusunun planlarını sekteye uğratmıştı. Mart ayında Amerika'nın isteği doğrultusunda, SDG adını kullanan YPG-PKK, Fırat Nehri'nin doğusunda içinde az sayıda Kürt unsurun yer alacağı ancak büyük bölümü Araplardan meydana gelecek yeni bir yapılanma süreci başlattı. Örgütün zorunlu askerlik adı altında Araplardan çok sayıda kişiyi alıkoyması Haziran ayında Münbiç ve Rakka'da tepkilere neden oldu. YPG-PKK sivillerin üzerine ateş açarak ölümlere yol açtı. Olaylar büyüyünce örgüt geri adım atıp uygulamayı askıya aldı. ABD, Irak sınırındaki yapılanma için iki ayrı koldan gitti, sınır hattını Haseke ve Deyrizor illerinin idari sınırlarını gözeterek tasarladı. Haseke hattını Karba aşiretinin örgütte çalışan uzantısı Senadit grubuna veren ABD, Deyrizor hattını ise Şammar aşiretiyle ele aldı. Temmuz ortasında Amerikalı komutanlar, SDG Genel Komutanı olarak adlandırdıkları terörist Ferhat Abdi Şahin'i, Senadit grubu sorumlularından Yaver Dehham'la, Haseke'nin Rümeylan beldesinde bir araya getirdi. Görüşmede, Suriye'nin Irak sınırında konuşlandırılmak üzere binlerce kişinin maaş karşılığı silah altına alınması konuşuldu. Sınır gücü için Ağustos ortalarında Haseke'nin Tel Alo ve Yarubiye bölgelerinde başvurular toplanmaya başladı. ABD, sınırın Deyrizor topraklarına denk gelen hattı içinse Şammar aşiretiyle anlaştı. Şammar aşiretinde bu yapılanmanın başına Rafi Harran geçti, Harran da binlerce başvuru topladı.